Selinsel Enerji kanalından herkese merhabalar. Evime ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte çene ve dudak çevresi çalışacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. O zaman ilk olarak göğsümüzü güzelce açalım. Tabii ki de burayı da yağlayabiliriz. Burası da rahatlasın. Çek çek çek, rahatla. Huzur sensin. Mutluluk sensin. Ve senin içinde saklı. Nefes alıp vermeyi ihmal etmiyoruz. Gel bakalım. Yolla sağa doğru. Yolla sağa doğru. Yolla. Evet, yolla. Üf, yolla. Şimdi bu tarafa. Yolla. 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 Evet. Tut bakalım göğsünü. Yolla bakalım geriye. Evet, bu hareketi boyun fıtığı olanlar daha dikkatli yapabilir ya da çok geriye göndermeden yapabilir. Evet, gel şimdi. İyice bir geri. Kollarını geriye al. Bir kelebek olduğunu hayal et. Evet, çok güzel. Şimdi gel. Haydi o zaman çenemizden başlayalım. Tut elini. Çeneni yolla. Yolla kulakların arkasına. Ellerimizi makas şeklinde yapıyoruz ve çenemizi koyup kulağımıza doğru yolluyoruz. Yolla. Evet, bunu bir on tekrar yapabilirsiniz. Yolla. Evet, iyice yukarı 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 bırak. Yukarı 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 bırak. Şimdi diğer tarafı yapalım. Nefes çok önemli arkadaşlar. Yolla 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 bırak. Yolla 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 bırak. Oh, evet, rahatladık. Şimdi baş parmaklarımızı alıyoruz ve çenemizin altına koyuyoruz. İyice kulaklarımızın arkasına aşağı doğru. Evet. Yolla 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 aşağı doğru. Evet. Koy altına. Yolla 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 aşağı doğru rahatla. Rahatlamayı hisset. Bunu bir on tekrar olabilir yine. Yolla kulaklarından aşağıya yolla. Oh mis, harika. Evet. Evet, çok güzel. Bir kez daha yapalım. Evet, yolla arkaya doğru. Evet, baş parmaklarımızı alıyoruz. Çenemize koyuyoruz. Dur, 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 dur. Hmm.
Evet, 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 harika. Ve çek. Harikasın. Ve rahatlat boynunu. Boynunu rahatlat. Evet. Çok güzel. Hmm, harika. Evet. Çok güzel. Şimdi gelelim dudak çevremize. İşaret parmaklarımızı alıyoruz. Çizgilerden yukarı doğru yolla, bırak. Yolla, bırak. Yolla, bırak. Nefesi unutmayalım. Evet. Evet. Hı hı. Evet. on tekrar. Evet. Şimdi, evet, bu hareketi yaparken kaşlarımız çatılmıyor, alnımız karışmıyor. Buna çok dikkat ediyoruz. Bu hatayı yapmıyoruz. Evet. Şimdi gelelim. İşaret parmaklarımızı yine alıyoruz. Hmm. Doluyor. Hmm. Evet. Bu hareket dudaklarımızı harekete geçiriyor. Aynı zamanda rahatlıyoruz. Evet. Şimdi gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alıyoruz ve bırakıyoruz. Ve gözlerimizi açtık. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için ve beğendiğiniz için size çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.